Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Kova burçlarını on altı yirmi üç Temmuz haftası neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Keyifli olun, sağlıklı olun, huzurlu olun. İstedikleriniz de önünüze düşsün dedik ve bakalım bu hafta hangi sıkıntınızdan kurtuluyorsunuz? İlişkilerde bir sıkıntınız var arkadaşlar bu hafta sizin. Hafta sonuna kadar bir mevzuyla alakalı bayağı bir mücadeleniz var. Bir şeyi başarmak, oturtmak, anlaşmak ve kafanıza görüyorsunuz bakın nasıl büyütmüşsünüz konuyu. Arkaya bakıyorsunuz yalnız. Pazartesi bir mevzu yaşanacak arkadaşlar. Pazartesi yaşamış olduğunuz mevzu yeni bir aşk. Şimdi bu yeni bir aşk başlıyor ya da ilişkinizde çok güzel bir kademe atlama durumu söz konusu. Bakın ne güzel başlıyorum haftaya. Yalnız salıdan sonra bir şeyler bir şeyler var. Uzayıp giden, sonuçlanmayan, cevap alamadığınız, kafanızı karıştıracak bazı mevzular olacak. Bu mevzularla birlikte çünkü baktığım zaman ta cuma gününe kadar geldiğiniz görünüyor ve cuma günü şöyle geçmişe doğru bakmış, kafanızı böyle biraz yamultmuş görsellerde çıkıyorsunuz. Hani sanki haber alamamışsınız ya da o pazartesi günü olan akıştaki hal, böyle minik minik beyaz kalplerin olduğu, içinizi heyecanlandıran mevzuda istediğiniz cevapları alamadığınız görünüyor. Hızlı bir aşk yaşanabilir hani gibi düşünün. Burada yalnız görüyorum sizi. Önünüze bazı engeller çıkmış. Bir konuşma, görüşmeyle de bir şeyleri sonlandıracaksınız. Ee, ani bir aşk diyebiliriz. Ex bir aşk diyebiliriz. Ama güzel bir şey. Yalnız biraz uzakta. Hani tabii böyle cım cım yakın değil. İletişim halinde olduğunuz bir kişiyle hafta sonunda iletişiminiz kesilecek görselleri var. Bunun haricinde hafta içinizin gayet sakin geçeceği bir yol planı yapacağınız ve o yola da gideceğiniz görünüyor. Fakat perşembeden sonra bir mevzuya kafanızı takmış, bir kişiyle alakalı bir mevzuya kafanızı takmış ve biraz dertli görünüyorsunuz. Bu konuyu benim değil de onun çözmesi gerekir diyorsunuz ama onun adına üzülüyorsunuz ya da onunla olan mevzuyla alakalı sıkıntılı görünüyorsunuz. Sizden çok başka bir kişinin derdini kafanıza taktığınız, bununla alakalı üzüldüğünüz görünüyor. Hafta sonuna doğru bu kişiyle belki konuşursunuz fakat sadık gibi görünen ama yan yan kaçan bir kişiyle mücadele ettiğinizde görünüyor. Araba yolculuğunuz var. Hızlıca hafta sonu iki yol planı yapabilirsiniz. Bu yollardan bir tanesi biraz e, kararsız kalacağınız bir yol olabilir. E, ama ikincisinde bir kişinin desteğiyle bir arabayla bir yere gitme durumunuz var. Bunun bunun haricinde neler var? Eğer evliyseniz eşinizle gayet güzel bir hafta geçirirsiniz. Sadece dediğim gibi bu kişi, taktığınız kişi neyse kimse onunla alakalı bir cuma günü kafanıza, bir cuma diyorum, bu cuma kafanıza e, taktığınız, düşündüğünüz, işte onunla uğraştığınız, onunla alakalı haberler almaya çalıştığınız bir süreç var ilişkilerde.
Para meseleleriyle alakalı güzel bir haftaya hazır mısınız arkadaşlar? Gayet güzel bir hafta. Havada kaldınız. Çözüm bekliyorum, cevap bekliyorum. Bu konunun çözülmesi lazım, bu mevzunun halledilmesi lazım, bu paranın gelmesi lazım dediğiniz konularla alakalı pazartesi çok güzel gelişmeler yaşarsınız. Ama bu paranın ya da bu mevzunun tamamen tamamlanması çarşambayı bulur. Çarşamba günü çünkü birleşik olarak böyle sanki şey gibi e, hızlıca gelecek bir haber gibi görünüyor. Gelen bir haber ya da parayla çok keyif aldığınız bir gün görünüyor. Bu hafta parasal konularla alakalı aşk ve ilişkilere göre daha şanslı olduğunuzu düşünüyorum. Keyif alacağınız bir hafta. Sadece para konularıyla alakalı hafta sonu burada birilerine elden bir para verme durumunuz olabilir. Ya da bir yere gitmek için para harcayabilirsiniz. Elinizde tatil planları yapıyorsanız bir bavul görünüyor çünkü. Uzunca bir yol planları bekleyen insanlar ama burada harcayacağınız paraya da dikkat edin derim. Kancayı takmış cebinizden para çekiliyor görselleri de var. Ee, bir haberiniz, bir haber var ama bu haber şey yakın akraba rahatsızlığıyla alakalı. O haberi de alma ihtimaliniz var arkadaşlar bu hafta içi. Taşınmak isteyenleriniz varsa bu hafta bu konular biraz daha çok konuşulabilir. Uzaklaşma, uzaklara gitme ve taşınma konuları. Burada neler var bakalım. Bekliyoruz. <clears throat> Bu iş yerinde parayı almış birisi kaçmaya çalışıyor. Arkasını dönmüş size. Bu kimdir? Bir bayan olarak görünüyor. Siz sanki onu üç koldan tutmuşsunuz, çekmeye çalışıyorsunuz. Böyle bir, uzun zamandır uğraştığınız bir işe iyicene motive olabilirsiniz bu hafta. Bir kişi çok kararsız kalmış parasal konularda. Onunla bir mücadeleniz olabilir. Arada gene bir meşale aslında önünüzü aydınlatacak güzel haberler alacağınız anlamı da taşıyor. Ee, burada daha çok iş konularına yönelmiş, sırtınıza yük ettiğiniz, dönüp dolaşıp hep önünüze çıkan, çözemediğiniz bazı iş konularında e, güzel gelişmeler yaşayacağınız görseli var. Para var mı derseniz var ama biraz borca yakın para görsellerinde çıkıyor. E, bir sıkıntınız bakın yavaş yavaş ilerliyor. Yani bu hafta aslında e, geçtiğimiz haftalardan bir işin bitmesi için biraz emek harcayabilirsiniz ama bitecek ya da yoluna girecek, düzenini bulacak. Çünkü orada açılan bir yol da var. Görsellerinde çıkmış. İlişkilerde e, geçmişten bakın gene bir haber gelme durumu olabilir. Eski aşk, ex aşktan bir haber gelme durumu olabilir. Gene burada. E, beş rakamı geliyor ama tam çıkmadı. Bir beş rakamı var parasal konularla alakalı. beş bin liraya mı ihtiyacınız var? Beşli rakamlı bir borcunuz mu var? Bununla ilgili de aslında bir konuşma, görüşme yapacaksınız ama ay doğması zor. Ee, hani Yakın zamanda çözülecek bir borç değil, hanede de konuşulan bir borç olarak duruyor. Fakat bununla ilgili böyle bir, bakın şurada bir beşi görüyorsunuz. Plan yaparak bir aydınlığa çıkma durumunuz var ama bu hafta değil. Daha sonraki haftalara atanacak bir konu olarak görünüyor. Gelen para giden para dengesi var. En azından bir paranız geliyor ve akabinde de gidiyor diyebiliriz. Şu ortadaki gözler nedir ya? Ee, sol kulağınıza dikkat edin arkadaşlar. Sol kulak, kulak ağrısı yaşanabilir. Bunun haricinde aslında çok da bir şey göremiyorum. Çok konuşan birisi var bir de iş yerinizde. Onun ağzını kapattığınız görselleri var. Haricinde de aslında genel ana sıkıntılarınızla alakalı bu hafta aksiyon alabileceğiniz ama bir parayı alabilmeniz için de biraz beklemeniz gereken süreçler görünüyor arkadaşlar. Aslında falınız bu şekilde. Güzel olanlar tabii ki hayatınıza yansısın, ışık olsun. Kötüleri zaten evrene gönderelim ama genel şartlarda güzel bir hafta olduğunu düşünüyorum sizler için. Sağlık konularında kulak ya da işte o bölgeye dikkat etmenizde fayda var. Belki baş ağrısı olabilir. E, bu konularda dikkat ederseniz güzel bir hafta geçireceksiniz sevgili dostlar. Bu haftalıkta benden bu kadar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı, sıhhatli güzel bir hafta geçirin. Niyet ettiğiniz konular bu hafta olmasa da önümüzdeki hafta en azından önünüze düşsün, ışık olsun sevgili dostlar. Görüşmek üzere diyorum.